İstanbul İstanbul kanalından herkese merhaba. Bugün size üç ayak tripod tanıtımı yapacağım. E, tripod otuz euro modelinde bir tripodumuz. Made in Çin. Çin malı bir ürün. Şöyle bir kutusu var. Karton bir kutuya koymuşlar. Kendi boyutunda. E, dar bir kutuya koymuşlar. Aldık bunu, internet üzerinden aldık. İçinde bir de Bluetooth kumandası çıkıyor. Bununla uzaktan video ve fotoğraf çekim işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. E, içinde zaten açtığım zaman piliyle beraber geliyor. Şu şekil. Arkasında da pili var. Pili kendinde zaten var. Bununla uzaktan e, akıllı cihazınızda tanımlayacağınız Bluetooth vasıtasıyla bunu tanımlayacaksınız. Daha sonra bastığınız zaman fotoğraf ve video kısmına otomatik kendi geçip basmada çalıştırıp ve durdurabiliyorsunuz. Hemen bunu kutusundan çıkaracağım. Bakalım tripodum nasıl bir şey. Fotoğraf çekmeyi çok sevenler için, video çekmeyi çok sevenler için gerçekten olmazsa olmaz bir cihaz diyebilirim, bir aparat diyebilirim. İçinden şu şekil bir aparatı var ve üç ayak şeklinde şu şekil. Açtığım zaman üç ayağı rahat bir şekilde böyle durup şurada da telefonu aşağı ve yukarı olarak ayarlayabileceğiniz bir kısım yapmışlar. Şurada bir su terazisi yapmışlar. Burada da su terazisinin maksadı telefonu veya cihazınızı koyduğunuz zaman düz durdurma. Düz nasıl duruyor diyorsunuz. Az bir şey daha alsam şu su damlacık şöyle ortaya geldiği zaman telefonunuz düz duruyordur. Şu an düz duruyor. Yani bu su terazisinin mantığı bu. Hemen şu aparatımı ben buraya sıkmak istiyorum. Bu araya sıktıktan sonra telefonumu koyacağım. Telefon nasıl duruyor hemen size göstereceğim. Şu an ben bunu buraya sıktım. Bakın şöyle sıktım. Şu şekil. Aparatım hemen buraya bir telefonum var. Şu şekil hafiften yukarı bastırarak, şöyle bastırarak bakın şu şekil bastırıyorsunuz ve bunu koyuyorsunuz. Şu an koydum. Bunu aşağı yukarı bu şekil istediğiniz derecede ayarlayabiliyorsunuz. Bunun böyle bir özelliği var. Tripod dediğimiz. Şurada bir vidası var. Güzel vidalı yapmışlar. Şöyle yukarı kaldırabiliyorsunuz. Biraz daha yüksekten sıktığınız zaman çekebiliyorsunuz. Şuraya da sıkmanız gerekiyor. Burayı ve burayı vidalı yapmışlar. Şöyle. Bu şekil kalıyor. Hemen tekrar ben bunu indireyim. Daha sonra şunu ben indireceğim. Artı ayaklarının her birini uzayabilecek şekilde, belli bir mesafe uzayabilecek şekilde yapmışlar. Şunu çok pratik bir sıkma ve açma aparat yapmışlar. Herhangi bir vidalıdan çok daha güzel bana kalırsa. Ve ne kadar uzadığını göstermek istiyorum size. Üçünü birden açıyorum. Bakın. Üçünü birden açacağım. Şimdi hemen burayı da açıyorum. Ve burayı açıyorum. Biraz sert çektiğiniz zaman üstten çıkabilir. Yani çok rahat bir şekilde tekrar takabiliyorsunuz. Onda problem yok.
Evet. Daha sonra bunları sıkmayı unutmayın. Yoksa bıraktığınız an tekrar geri toplanır. Bunlar bunun vidası. Evet. Şu an tripodumuz bu. Şurayı biraz sıkacağım. Şu şekilde. Şunu da şu şekilde ayarlayacağım. Bakın. Şu an uzaktan kumandayla telefonunuza komut verip veya bir cihazınız vardı Bluetooth özellikle. Siz biraz uzaklaştığınız zaman bir aile resmi olabilir veya kendi resminizi çekebilirsiniz bununla. Aynı zamanda bir video çekmek istediğinizde uzaktan komut verip videoya da başlatabilirsiniz. Bunun fiyatı doksan lira. İnternet üzerinden satın aldığımız bir ürün tripod. Şuraları sert plastik komple. Burayı hafif metaldan yapmışlar. Yani güzel bir ürün, kullanışlı bir ürün. Fiyatına göre bana kalırsa fiyat performans ürünü. İstanbul İstanbul kanalı olarak bunları da bu ürünü de sizinle paylaştık. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.